Evet sayın seyirciler, Merve Kült filminden ilk sahne paylaşıldı. Film dokuz Haziran'da Netflix'te gösterimde olacak. Ceylan Naz Baycan'ın Merve Kült Bir Çöküş ve Diriliş Öyküsü adlı kitabından uyarlanan filmin başrollerinde Ozan Dolunay, Ahsen Eroğlu, Zuhal Olcay, Olgun Toker, Ahu Yağtu, Arif Pişkin, Mine Tugay yer alıyor. Film O üç Medya tarafından yapımı üstlenildi. yirmi sekiz yaşında Halkla İlişkiler Müdürü pozisyonuna getirilen Merve bir, bir gün baygınlık sonucu hastaneye kaldırılır ve panik atak olduğunu öğrenir. Hastalığını reddedişi, sevgilisinden ayrılışı, annesinin eleştirilerinden sıkılıp arkadaşlarının yanında kalmaya başlaması, yaşadığı tüm felaketler Merve'yi hiç beklemediği bir noktaya getirecektir. Filmi gerçekten ben de merakla bekliyorum. Ee, çok kısa bir sahne paylaşıldı. Onu Netflix'in sitesinde ve YouTube'da bulabilirsiniz. Ee, gerçekten müthiş olacağına inanıyorum. Kadro çok iyi çünkü Ahsen Eroğlu'nu e, İstanbullu Gelin'de Süreyya'nın kızı olarak hatırlıyoruz. En sonda şeyde oynamıştı. E, Menajerimi Ara dizisinde oynamıştı Ahsen Eroğlu. Zuhal Olcay'ın zaten birçok filmi var. En son Gecenin Ucunda dizisinde rol almıştı. Mine Tugay da en son e, Yalı Çapkını dizisinde rol almıştı. Oradan hatırlayabilirsiniz. Evet, filmi gerçekten ben de merakla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.